Evet, işçilik alacaklarında zaman aşımı ne kadardır? Onu merak edip sormuşlar. İşçilik alacaklarında zaman aşımı ne kadardır diye. O konu hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Elbette bu da yine sıklıkla önümüze gelen bir problem. Çünkü işçiler, özellikle orta yaşlı işçiler, artık 20 yılı aşkın süredir aynı iş yerinde çalışmakta olan işçiler, bizlere ulaştığı zaman 20 yıl, yani geçmişe boyunca hak ettikleri alacaklarını, fazla mesailerini talep ediyorlar. Ancak burada kaçırdıkları bir husus var ki o da ücret alacakları dediğimiz ücret, yıllık izin ücreti, prim, ikramiye, jestyon, hafta tatil ücretleri, bunun gibi ücretin içerisinde sayılabilecek bütün alacaklarda zaman aşımı süresi 5 sene. Bu da ne demek oluyor? Yani işçi bir fazla mesai ücretlerini alamadığını düşünüyorsa bunu en çok geriye yönelik 5 sene için talep ediyor. Bizim kıdem tazminatlarımızda da fesih tarihi itibariyle, ihbar tazminatlarımızda da 5 yıldır. Tazminat davalarında, yani iş kazasından doğan tazminatlarda, mobbingden, cinsel tacizden, bu gibi sebeplerle doğan tazminat davalarında süre 10 yıldır, zaman aşımı süresi. Ancak tazminat davası olmayan ücret alacaklarına ilişkin taleplerde zaman aşımı süresi 5 senedir. Dolayısıyla işçi 5 yılın daha gerisinde kalan dönem ücretlerini talep etse de bunun bir hükmü kalmayacaktır. Çünkü günlük deyişle artık o alacaklar zaman aşımına uğramış. Yani hukuken geçerliliğini kaybetmiş, yok hükmüne gelmiş.